Veda saati geldi. Ya üç saat geçti mi ya? Allah Allah. Nasıl geçti ya?
Üç saat geçti ve o anagil gelim gelmeyeyim anlatmadı hala.
Bir daha gelişini anlatacağım onu.
<laughs> Bir de gelişinde. <laughs>
Tabii ki bu akşam Yıldız T V ekranlarında olmak şahsım, ekibim ve çok değerli orkestram için bizlere büyük bir şeref, büyük bir onur. Dediğim gibi inşallah bundan sonra her salı akşamı saat sekiz ile on bir arası, yani yirmi ile yirmi üç arası biz burada olacağız. İnşallah, inşallah bizden hoşnut kalmışsınızdır. Biz e, kanalımızdan çok hoşnut ayrılıyoruz. Haftaya salıyı iple çekeceğiz inşallah. Yine böyle dop dolu bir programla burada olacağız. Ben sevgili konuklarıma artık alın siz böyle yanıma yani.
Heh, gelelim.
Bu huzurlu saatleri beraber şey yapalım, yardımcı olun bana.
Evet, çok keyifli bir programdı. Çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.
Bizi davet ettiğin için çok sağ olasın.
Benim, benim kadim kardeşim, çok değerli hemşerim Bülent Yiğit, ayağına sağlık, şeref verdin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Beni kırmadın buraya kadar, ayağına sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim abim benim. Çok sağ olasın.
Yalnız iyi programda benimle beraber oldun.
Çok şeref duydum.
Sevgili bacım Yeliz, Allah ne muradın varsa versin inşallah.
Cümlemizin inşallah.
Amin.
Çok güzel bir programdı. Harika bir atmosfer. Ekip, e, orkestra hepsi birbirinden güzel.
Allah razı olsun.
Vallahi bir daha çağırırsan bir daha geliriz.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Ne diyelim şimdi?
Yani tabii ki her zaman şeref verirsiniz. Ben buradan buradan bir şeyin sözünü vermek istiyorum. Geçmişteki yaptığım programlarda da böyleydi. Benim bu ülkede isim, şöhret, star, amatör, hiç ismi olmayan ama güzel okuyan. Bakın bunu özellikle söylüyorum, güzel okuyan. Kim varsa Şahap'la Eğlen Bakalım'da göreceksiniz. Bunun sözünü veriyorum. Böyle benim çok iyi okuyan arkadaşlarım var, kardeşlerimiz var.
Evet, kesinlikle var.
Onları zaman zaman ağırlayacağım burada. Bunu bütün sanatçı arkadaşlarıma sözünü veriyorum.
Evet.
Program benim değil, sanatçı arkadaşlarım programıdır. Burası Şahap'ın evi gibi düşünün. Herkes öyle düşünsün lütfen.
Evet.
Ağırlamaktan ben onur duyarım. Ayaklarınıza sağlık.
Sevgi ve barış dolu
Çok teşekkür ediyoruz. Çok
Şeref verdiniz.
yıllar diliyoruz.
sağ olasın.
Efendim?
Sevgi ve barış diliyoruz.
Eyvallah. Sevgi ve barış diliyoruz tabii ki. Tabii ki sevgi ve barış diliyoruz. Yönetmenime, stüdyo ekibime, tonmeisterime, orkestrama çok teşekkür ediyorum. Ve bir hareketli veda yapalım.
Veda vakti. Gelsin.
Evet.
Hadi bakalım.
Gelsin.
Eyvallah. Zalim yar, senin için dağları aşmadım mı?
Hain ya, aşkın ile yollara düşmedim mi?
Ömrümü ben senin yoluna harcamadım
Nideyim, söyle zalim senin için daha ne edeyim?
Ömrümü ben senin yoluna harcamadım mı?
Nideyim, söyle zalim senin için ne edeyim? Nideyim,
Başım alıp diyar diyar gideyim mi?
nideyim,
Söyle zalim ben bu dertten öleyim mi?
nideyim,
Senin için bu canı vereyim mi?
nideyim yar nereye? Nideyim, senin için buralardan gideyim mi? Gideyim, başım alıp buraları terk edeyim mi? Gideyim, söyle zalim ben bu dertten öleyim mi? Gideyim yar gideyim.
Vay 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 vay. Yanarım senle geçen günlerime yanarım.
Ağlarım, gelip geçen şu ömrüme yanarım.
Bağıma hazan vurdu döküldü yapraklarım.
Nideyim, söyle zalim senin için daha ne edeyim?
Bağıma lele hazan değdi döküldü yapraklarım. Ay ay.
Nideyim, söyle zalim senin için ne edeyim? Nideyim,
Başım alıp diyar diyar gideyim mi?
nideyim,
Söyle zalim ben bu dertten öleyim mi?
nideyim,
Senin için ucalı vereyim mi? Gideyim yar gideyim.
nideyim, senin için buralardan gideyim mi? Gideyim, başım alıp buraları terk edeyim mi? Gideyim, söyle zalim ben bu dertten öleyim mi?
Gideyim yar gideyim. Ram dam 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 dam.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama, ben söyleyeyim sen ağlama.
Zalim anay seni vermez, zalim anay seni vermez. Oturup le sen ağlama, boyun büküp sen ağlama.
Hele ne olur, ne olur, ne olur, hele ne olur, ne olur, ne olur, güzel benim olsan ne olur, kız sen benim olsan ne olur, vay, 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 vay.
Hele ne olur, ne olur, ne olur, hele ne olur, ne olur, ne olur, Urfa seni olsan olur, Antep senin olsan olur.
Bizlerden sizlere sevgiler, saygılar.
Hoşçakalın efendim.
Haftaya salı akşamı görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Haftaya salı beraberiz inşallah. Allah'a ısmarladık.